Ankara'dan 23 derece stüdyosundan herkese merhaba. Gün içindeki bir canlı yayınla sizlerle birlikteyiz. Ekranda görüyorsunuz İlave TV'nin sahibi ve aynı zamanda İlave TV için sokak röportajları yapan Arif Kocabıyık konuğum. Arif merhaba.
Merhabalar, herkese selamlar.
Çok teşekkürler. Çok çok geçmiş olsun. Dilersen haberi olmayan izleyicilerimiz için şöyle kısaca bir bilgi verelim. Sonra hemen neler yaşadığına, ev hapsi durumuna gelip detaylandıracağız. Dün sabah saat 7 dolaylarında İlave TV, Sade Vatandaş ve Kendine Muhabir YouTube kanalları için sokak röportajı yapan YouTuber'lar mı desek, nasıl adlandırıyorsunuz kendinizi bilmiyorum. Ya da halk için muhabirlik yapan muhabirler mi desek, oraya siz karar verin. Gözaltına alındılar. Arif, gerekçe neydi?
Gerekçe çevreye verdiğimiz rahatsızlık, öyle söyleyelim. Daha önce Mücahit Birinci ile ilgili yapılan paylaşımlar dan dolayı sabah saat 7'de siber suçlar ekibi tarafından gelinerek evimiz arandı.
Hı hı.
Sonrasında ise emniyete götürüldük saat 9 gibi. Saat akşam 9'da da ifadelerimiz emniyette alındı. Yani bir 12 saat sonra ifadelerimiz alındı. Saat 1.30'da tekrardan 12'de gittiğimizde emniyette nezarete girdik. Savcı Bey çünkü evimizde bulunan tüm telefon, bilgisayar, tablet vesaire elektronik eşyaların hepsini alacaklarını söylediler ve aldılar da. Sonrasında günü nezarette geçirdik tamamen. Saat 9'da avukatımız geldi. Avukatımız eşliğinde verdiğimiz ifadelerden sonra sabah saat 8'de emniyetten çıktık. Maalesef ki siber suçlarla ilgili bir suçtan alındık ama terör savcısı ifademizi aldı. Çok enteresan. Terör savcısı tarafından ifademiz alındı.
Peki neden bir açıklama yapıldı mı?
Sonra ise
Neden sizin ifadenizi bir terör savcısı alıyor?
hiç bilmiyoruz. Artık bunu nereye koymak istediklerini de anlamadık. Zaten herhangi bir şey, belge, bulgu, herhangi bir şey yok. Çünkü paylaşımlar bize ait değil, kendimize ait değil. Daha önceden başka birisinin Twitter hesabından Bizim de retweet yaptığımız paylaşımlardan dolayı biz gözaltına alındık.
Peki bir şey söyleyeceğim. Paylaşımı yapan kişiyle ilgili bir gelişme var mı? Onu almışlar mı? Yoksa sadece siz retweetleyenler mi gözaltındasınız?
Valla o gün nereden baksanız o şahıs hakkında 70 bin 80 bin tweet atıldı. Sadece benim eniştem, kameramanım Turan Kural,
Hı hı. Hı hı.
kendine muhabir ve ben alındım ilk önce. Üçümüz alındık. Mehmet alınmadı. Mehmet İstanbul'daydı. Sade vatandaş. O yarın gelerek ifadesini verecek Antalya'dan.
Hı hı.
Kendi eniştem Turan Kural, kendine muhabir Hasan Köksoy ve ben alındık. Üçümüz alındık aslında. Yani sadece bu paylaşımlarda retweet edildiği için, bu paylaşımları paylaştığımız için bize kaynak soruyorlar. Bu kaynak nereden diye. Sosyal medyada yüz binlerce kişinin paylaştığı, beğendiği paylaşımlarda sadece üçümüzü bulmaları enteresan ve komik.
Retweet ettiğiniz bir videonun veya bir görselin kaynağını da sormak çok açıkçası aklı başında bir soru olarak görünmüyor. Ben Arif'ciğim hemen şöyle bir virgül koyup izleyicilerimize şunu paylaşayım. Biraz önce Arif bütün dijital kameramızın ve telefonumuza, bilgisayarlarımıza el konuldu dedi. Evet, biz şu anda Arif'in bir yakınının telefonu üzerinden Arif'le haberleşiyoruz. Bunu da belirtelim. Aslında bu da bir yıldırma politikası değil mi? Sokağın sesini bir şekilde yurttaşlara duyurmaya çalışıyorsunuz. Günümüzde o kameraları, mikrofonları, telefonları almanın çok kolay olmadığını biliyoruz. Yüksek bütçeler, hele ki doların yükselmesiyle birlikte neredeyse imkansız hale geldi. Bu da aslında sizi sokaktan, tabii ev hapsi var bir de bunun yanında. Sizi hem ev hapsine alarak hem de elinizdeki araç ve gereçlerinize koyarak yıldırmaya mı çalışıyorlar sence Arif?
Yani aslında işin ilk boyutu şu, siber suçlar geliyor, biz terör savcısı da ifade veriyoruz. Bunun tamamen siyasi olduğunun bir açık bir kanıtı bu. Arkasından verilen ev hapsi kararı zaten her şeyi gün yüzüne çıkartıyor. Yani ne ceza verebilirler? En ağır ceza olarak ev hapsi. Ev hapsi olursa ne olacak? Yayın olmayacak. Çünkü telefonları, bilgisayarları, kameraları da bizde. Bunlar ne yapabilir evde? Hiçbir şey yapamazlar. Aile fertlerinin, evin içinde bulunan aile fertlerinin de telefonları alındı. Tabletleri, bilgisayarları alındı. Yani üzülüyoruz. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Adalet bu ülkede herkese bir gün lazım olacak. Biz nasıl adalet arayışındaysak, muhalefet partileri nasıl adalet arayışındaysa, Bir gün herkese de bu adalet gerçekten lazım olacak. Biz de en çok onları savunan kişilerden birisi olacağız.
Şimdi Arif, siz bir şekilde sokakla beslenen, sokaktan nefes alan insanlarsınız. Sizin için evet en büyük cezalardan biri bu. Belki de yapmış olduğunuz etkinliği, sokak röportajlarını sonlandırmanın çarelerinden biri, evet bu çocukları bir ev hapsine alalım. Peki ne yapacaksınız? Online sokak röportajı yapmayı planlıyor musunuz? Bence sizler evde de oturup hiçbir şey yapmadan durabilecek karakterler değilsiniz. Yanılıyor muyum?
Halkı eve çağıracağız artık. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<chuckles>
<laughs> Bir tweet atacağız, diyeceğiz ki konuşmak isteyen gelsin. Tabii işin şakası bu. Yine yayınlar yaparız evimizde. Muhakkak ki yayınlar yapacağız. Online yayınlar yapacağız. Sizin gibi kıymetli dostlarımızla yayınlar yapacağız. Siyasi parti temsilcileriyle ya da vatandaşlarla da yayınlar yapmaya devam edeceğiz evimizde.
Şimdi Arif, Gökhan Özbek bana şu anda yazdı. Onu okumak isterim. Seninle de paylaşmak isterim. Zübeyde 23 derece dayanışması hazır. Biz sizlerle dayanışmaya hazırız diyor Gökhan Özbek. Bunu da hem seninle paylaşmış olalım hem de izleyicilerim.
Çok teşekkür ediyorum.
Bizim stüdyomuz, kameramız, telefonlarımız her zaman dayanışma için hazır. Bunu tabii Gökhan da belirtiyor.
Var olun.
Gözaltında nasıl davrandılar size?
Valla gözaltında evimize geldikleri ilk dakikadan itibaren oldukça kibar, nezih bir şekilde savcılık kararının olduğunu, sadece kendilerinin de bir emir kulu olduğunu, onlara kızmamamız gerektiğini söylediler. Gözaltı sürecinde, yani 24 saatlik gözaltı sürecinde herhangi bir memurlarla, polis memuru arkadaşlarla hiçbir sıkıntı yaşamadık. Normal, stabil. Onlar görevlerini yaptı. Bizler de onlara zorluk çıkartmadık. Girdik nezaretimize. Sabah da çıktık. Yani klasik şeyler aslında. Çok uzak olmadığımız şeyler. Memurlar, polis memuru arkadaşlar, görevli arkadaşlar kendi işlerini yapıyorlar. Onlara da bizim de söyleyecek hiçbir şeyimiz yok, sözümüz yok tabii.
Arif, inanılmaz yorgun görünüyorsun bu arada.
Evet.
Hakikaten farkındayım dün 7'den bu yana.
Dün aslında şöyle oldu Zübeyde.
Ben
Ben sabah 5'te yatmıştım. 5'te yatmıştım.
Neden?
Ya işte sosyal medyadaydık. Canlı yayın, işte Clubhouse'a girdim. Biraz Twitter'da sesli sohbet dinleyeyim derken sabah 5 oldu. Sabah 5 oldu. Yattım, kafamı yastığa koydum. İçim geçti, zil çaldı. Saat 7'de polis geldi.
Hı hı.
Ve ne kadar Nasıl söyleyeyim? İyi olursa olsun sonuçta bir nezaret orası.
Tabii ki.
Dört duvar arası ve uyuyamıyorsun. Kafanda sürekli soru işaretleri. Kafamız rahat ama arkamızda bekleyen bir ailemiz var, sevenlerimiz var. Onları düşünüyoruz. Yani uykusuzluk, yorgunluk, baş ağrısı had safhada. Onu söyleyebilirim. Normalde birkaç kanal daha istek istedi yayın için ama sadece size söz verdim. Size çıktım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok yorgunuz. Yani beton üstünde yatıyoruz. Daha açıklaması ne olabilir ki?
Seni birazdan azat edeceğim ama gerçekten çok merak ediliyor durumunuz. Çok da destekler aldınız. Almış olduğunuz destekleri biraz genel konuşalım. Diğer arkadaşlarınız için de öyleydi. Mutlu etti mi sizi? Yeterli buldunuz mu verilen desteği?
Aslında çok fazla göremedim çünkü daha yarım saat, bir saat oldu.
Sen çıkar çıkmaz ben seni yayına aldım çünkü.
Evet, yani 12.30 gibi adliyeden çıktık, eve geldik.
<chuckles>
Annem, babam, aile hepsi burada. Sonra Gökhan aradı. Yayına bağlan dedi. İnanın telefonum da yok. Twitter'a girip ya da sosyal medyaya girip hiçbir şeye bakamadım daha. Hiç, ama duyduğum kadarıyla çok fazla destek gelmiş.
Evet.
Allah hepsinden razı olsun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Destek veren vermeyen herkesten Allah razı olsun.
Dayanışma bu noktada çok önemlidir.
Evet, yani aslında kötü gün dostu, kötü günde dost kötü günde belli olur derler ya, işte kötü günde çıkan insanlar, böyle dostlar her zaman kıymetlidir. Bizler de 23 derecenin işte ve diğer bu platformlarda bu işi yapan kanalların her zaman yanındaydık. Yanında da olmaya da devam edeceğiz. Yani var olsun herkes. Hem muhalefet partilerinin vekillerinden, liderlerinden tweetler, gazeteci, çok sevdiğimiz değerli gazeteci abilerimizden, kardeşlerimizden destek mesajları, destek tweetleri, destek paylaşımları geldi. Var olsunlar.
Arif, Mücahit Birinci'nin sizin gözaltına alınmanızla ilgili bir dahli var mı? En azından bu konuyla ilgili bir bilgi var mı elinde? Onu merak ediyorum.
Ya şimdi bu Mücahit'in WhatsApp konuşmaları ortaya çıktıktan sonra benim eniştemin açık bilgilerini, adresini, TC'sini, telefonunu emniyetten alarak artık kimden aldıysa, yani kimden aldıysa bu bilgiyi Twitter'da bir paylaşım yaptı.
Evet, gördüm.
Geliyoruz diye. Geliyoruz ve geldi. Yani emniyette geldi. Yani şu demeye bu demeye gerek yok. Biz talimatla çalışan hukuk, savcı vesaire hakim istemiyoruz. Biz herkesin eşit şartlarda yargılandığı, eşit şartlarda adalet önüne çıktığı bir yargı sistemi, adalet sistemi istiyoruz. Peki ben buradan savcılara, hakimlere soruyorum. Bu açık bilgileri veren Mücahit Birinci hakkında hemen ertesi gün ayın 26'sında suç duyurusunda bulunuldu. İfadeye bile çağırmamışlar daha. Yani ifadeye bile daha çağırmamışlar. Suç duyurusu yapıldı. Adam ifadeye bile çağrılmamış. Adalet bize bu kadar çok hızlı işlerken dedik ki adalet bir gün Mücahit Birinci'ye de lazım olacak yani. Yani Mücahit de adalet diye bağıracak. Ama biz her zaman adaletin yanındayız. O zaman da Mücahit'in yanında olacağız. Emin olsun yani. Emin ellerde olacak Mücahit.
Peki Arif, kendini güvende hissediyor musun? Bunca hedef göstermeden bu Mücahit Birinci'nin dahliyle birlikte gözaltına alındıktan sonra bir kendini güvende hissetmeme durumu var mı?
Yok, ben hiçbir zaman arkama bakarak yürümedim bu işi yaparken. Hiçbir şeyden de korkmuyorum. Çekinmiyorum da. En büyük ispatı da her gün sokaktayız aslında. Her gün bizi sokakta görüyorlar. Her gün halkın içindeyiz. Çekineceğimiz, korkacağımız da bir iş yapmıyoruz. Utanacak olan kendileri. Kendileri çıkmasınlar bence sokağa. Yani eğer utanma, arlanma yüzleri varsa kendileri sokağa çıkmaz. Ne diyelim yani?
Program içinde biraz önce konuştuk ama yeni izlemeye başlayan izleyicilerimiz için tekrar ben o soruyu yöneltmek istiyorum sana. Online sokak röportajı mı yapacaksın? Nasıl bir çözüm üreteceksin? Yeni izlemeye gelen izleyicilerimiz tekrar en azından bunun cevabını duysunlar. Çünkü eminim seni sokaktan görmek isteyen pek çok izleyici vardır. Bu nasıl olacak diye merak ediyorlardır.
Aslında tebliğ edilinceye kadar şu anda dışarıdayız. Karar tebliğ edildiğinden itibaren ev hapsi başlıyor. Yani tebliğ edildiğinde de evden artık online olarak ya da yani yüksek ihtimal online olur. Yayınlar yapacağız. Konuklar alacağız. Vatandaşları konuşturacağız. Artık nasıl yaparız? Bir çaresine bakacağız. 23 derecede bize yardımcı olacak bu konuda.
Her zaman dayanışma için hazırız. Onun sözünü.
Var olun, var olun. Halkın sesini duyurmaya devam edeceğiz.
Peki son olarak var mı izleyicilerimize söylemek istediğin bir şey, vermek istediğin bir mesaj?
Hepsini çok seviyoruz. Verdikleri destekten dolayı hepsine, 23 derece ailesine, İlave TV ailesine, kendine muhabir ailesine, herkese çok çok selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi yolluyorum. Biz bir olursak, tek yumruk olursak güçlü oluruz ve bunu bugün, dün ve her zaman da görüyoruz, hissediyoruz yanımızda. İnanın nezaretin o soğuk duvarların içinde bize iyi dileklerini sunan tüm takipçilerimiz bizim içimizi ısıttı. Hepsinden Allah razı olsun, var olsunlar.
Arif, yaptığın şey çok değerli, çok yorgunsun, hiç dinlenmeden, hatta belki yemek yemeden yayınımıza konuk oldun.
Yemedik. Evet. En son dün akşam saat 4'te yedik.
Hemen ben o zaman yayını burada sonlandırayım. Şimdiden afiyet olsun sana, çok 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 geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Dediğim gibi yapabileceğim bir şey olursa dayanışma için her zaman hazırız. Çok geçmiş olsun tekrar.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Hayırlı yayınlar.
Çok sağ olun. 23 derece izleyicileri, Arif Kocabıyık'la birlikteydik. Biliyorsunuz dün sabah 7 saatlerinde İlave TV, Sade Vatandaş ve Kendine Muhabir adlı YouTube kanalına içerik üreten, aslında sokak röportajları yapan ve sokak röportajları da çokça izlenen kanallardı bunlar, gözaltına alındılar. Gözaltına alındıktan sonra biraz önce Arif Kocabıyık'ın da belirttiği gibi ev hapsi verildi. Şaka değil, evet. Sokaktan korktukları için ev hapsi verdiler manşetini ben buna uygun gördüm. Eminim pek çok insan da böyle düşünüyordur. Araç, gereç, kameralarına, mikrofonlarına, her şeylerine el konuldu. Bununla birlikte bir de ev hapsi cezası verildi. Aslında Arif henüz kararın kendilerine tebliğ edilmediğini, tebliğ edildikten sonra bu yasağın başlayacağını söyledi. Bunun için de çözüm üretmeyi planladıklarını ve belki de sokak röportajlarını evden online yapacaklarını söylediler. Çaresizlikler yeni icatlar doğurur, beyni daha fazla çalıştırır, farklı farklı yöntemler bulunur. Siz yasaklarsanız başka bir yöntem bulunur, başka bir yasak koyarsanız insanlar başka bir şey geliştirirler. O yüzden mücadeleci olan insanları pes ettiremezsiniz deyip yayını noktalıyorum. Akşam Zübeyde Sarı ile Gündem programında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.